Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, Süper Loto çekilişine hoş geldiniz. Bizler Şans Merkezi olarak tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Bu akşam Süper Loto çekilişine özel altmış adet top şeffaf tüpte yerini aldı. Toplarımız çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz çekiliş heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek istiyorum. Sisa Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz efendim. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt, hoş geldiniz. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe geçebilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Teşekkür ederiz. Değerli izleyenler, Süper Loto çekilişimize geçmeden önce bazı kuralları sizlere hatırlatmak istiyorum. Süper Loto çekilişimize özel altmış adet top içerisinden makinemiz sizler için altı şanslı numara belirleyecek ve bu büyük ikramiyeyi kazanmak için sizlerin altı şanslı numarayı doğru tahmin etmesi gerekiyor. Aynı zamanda beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Eğer sizler makine tarafından belirlenen altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz kazanacağınız büyük ikramiye bedeli altmış bir milyon sekiz yüz kırk üç bin sekiz yüz dokuz T L'dir. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak? Heyecanla şu anda canlı yayında sizler gibi bekliyoruz. Şu anda stüdyoda saatler yirmi bir otuz ikiyi gösteriyor. Süper Loto çekilişini başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet, toplarımız makinenin içine girdi ve yüksek hava akımı teknolojisiyle çekilişimiz her zaman olduğu gibi el değmeden gerçekleşecek. Heyecanla altmış adet top içerisinden belirlenecek altı şanslı numarayı bekliyoruz.
Evet, ilk şanslı numaramız geliyor. yirmi iki. Değerli izleyenler, tüm çekilişlerimiz bu akşam da dahil. Milli Piyango T V YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarından canlı olarak yayınlanıyor. Çekilişe dair tüm sonuçları yine bu sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Evet, ikinci şanslı numaramız belirlendi makine tarafından. Birazdan ekranımıza düşecek. yirmi ikinci şanslı numaramız. Bu arada şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve yine tüm sonuçları sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Süper Loto çekilişi heyecanı devam ediyor. Ve makine tarafından şu anda belirlenen üçüncü şanslı numaramız geliyor. yirmi altı üçüncü şanslı numaramız. Büyük ikramiyeyi kazanmanız için son üç şanslı numaramız kaldı. Saatler yirmi bir otuz dört şu anda stüdyoda ve canlı yayında ve Süper Loto çekilişimizin makine tarafından şu anda belirlenmiş olan dördüncü numarası geliyor. elli beş, dördüncü şanslı numara. Son iki numaramız kaldı. Sizler altı şanslı numarayı doğru bilirseniz kazanacağınız büyük ikramiyeyi tekrar edeyim. altmış bir milyon sekiz yüz kırk üç bin sekiz yüz dokuz T L. Heyecan devam ediyor şu anda canlı yayında. Süper Loto çekilişimiz için makine tarafından belirlenen beşinci şanslı numara geliyor. otuz. Bir şanslı numaramız kaldı. Saatler yirmi bir otuz beş şu anda stüdyoda. Sizler beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahipsiniz, unutmayalım. Ve makine tarafından belirlenen altıncı ve son şanslı numaramız ekranımıza düşecek. kırk altıncı numaramız. Evet. Değerli izleyenler, saatler yirmi bir otuz beş ve Süper Loto için belirlenen altı şanslı numaramızı sizlere tekrar edeyim. yirmi, yirmi iki, yirmi altı, otuz, kırk ve elli beş numara makine tarafından belirlenen altı şanslı numaramız. Sizler bu altı numarayı doğru bildiyseniz büyük ikramiyeyi kazandınız demektir. Çekiliş heyetine teşekkür ediyoruz. Bu akşam bizlere eşlik ettikleri için kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar. Değerli izleyenler, bizler Şans Merkezi kapılarımızı sizlere tekrar açtık. Sizler de bizimle çekiliş heyecanını stüdyomuzda yaşamak isterseniz w w w nokta sisal sans nokta com adresine girip seyirci ol formunu doldurmanız ve on sekiz yaşında geçmiş olmanız gerekiyor.
Ve Süper Loto çekilişi heyecanımız da her salı, perşembe ve pazar günleri saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde canlı yayında gerçekleşiyor. Yarın akşam yirmi otuzda on numara, yirmi bir otuzda çılgın sayısal loto çekilişi heyecanıyla tekrar sizlerle buluşacağız. Tekrar görüşünceye dek sağlık, başarı, şans, huzur sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.